Öncelikle Sayın Başkanıma çok teşekkür ediyorum sözleri için. Ee, beni de buraya davet ettiği için. Ben Trabzon'dan geldim. Hatta bir iki saat oldu böyle. Dünden beri gelmeye çalışıyorum. Avrupa'ya ilk gelişim benim. Böyle güzel de bir organizasyon için. Çok zorlu oldu bizim Trabzon'u bilen, bilen bilir. Hırçın dağlarından, Karadeniz'in sisli havasından anca gelebildim. <laughs> Ama burada bulunmaktan çok mutluyum. Böyle bir güzel bir organizasyonda böyle güzel bir ödüle layık olmaktan dolayı çok mutluyum. Tekrardan çok teşekkür ediyorum. Ee, tekrardan sayın milletvekillerimize, başkonsoloslarımıza, e, saygıdeğer misafirlerimize hepiniz hoş geldiniz. Ee, evet, İyi Ki Varsın Eren filmi e, benim için anlamı büyük bir film. E, çünkü milli değerlerimizin anlatıldığı, e, iki kahraman şehidimizin anlatıldığı bir filmde e, ben de sesimle onları anmaya çalıştım. E, biz o türküyü evi, Eren'in e, evinin önünde, Eren Bülbül'ün evinin önünde Maçka'da e, tamamen spontane bir şekilde orada e, kendi kendime türküyü çalışırken yönetmen beni fark etti ve türkü söylüyordum. E, sonra yönetmen İstanbul'da başka biri okuyacaktı şarkıyı normalde. Sonra yönetmen döndü dedi ki bana, e, sen okuyacaksın dedi, İstanbul'daki iptal dedi bana. E, herhalde e, Trabzon'da büyümüş olmanın, Karadenizli bir genç olmanın da vermiş olduğu e, milli duygularla e, orada okumam onu etkiledi ve sonra filmde de e, sesimle bütünleşti film. Daha sonra çok güzel tepkiler aldım.